Ay kendimi göremiyorum ya, bir tuhaf oldu.
Bence böyle daha rahat diyorsun.
Peki bunlardan hangisi? <laughs> Herkese selamlar.
Herkese selamlar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili kuzenimle beraberiz. Canım kuzenim, iyi ki geldin. Sude'nin de bu arada YouTube kanalı var. Zaten içeriklerini şöyle etrafa bir yere koyacağım.
Ha.
Sude'ye de abone olup takip ederseniz çok seviniriz. Önceki videomuza hoş geldiniz. Şimdi biz bu içeriği Sezin Karameşe'den gördük.
Evet.
Ee, ve Sude dedi ki neden böyle bir video çekmeyelim. Anlatabilir misin Sude?
Çünkü anlatayım.
<laughs>
Şimdi biz Damla ile hep böyle hayat, dünya, felsefe falan üzerine konuştuğumuz için direkt videoyu izledim ve dedim ki bunu çekiyoruz ve ben bu soruları sana soruyorum, ne dersin? O tabii ki atladı. Şöyle New York Times gazetesinde basılmış bu bu arada. otuz altı soru diye geçiyor. Aşık olmak için otuz altı soru diye. İşte partnerinizle ya da arkadaşınızla kim varsa cevaplıyorsunuz bu soruları ve bu otuz altı sorunun sonunda yani birbirinize olan bağınızda bir değişim olduğu gözlemlenmiş. Sevgili olan çiftler bu soruları yayınladıktan böyle şey yazıyordu hatta.
altı yedi ay sonra.
Aynen altı yedi ay sonra evleniyorlarmış.
Yani bu sorular karşındaki kişilere kimle yaptıysan samimiyetini artırıyor diyebilir miyiz?
Aynen.
Yani bize aşık olursanız <laughs> bilemeyeceğim.
Aynen gibi. <laughs> Yani otuz altı soru çok fazla ve derin sorular bu arada. Basit başlayıp derinleşiyor.
Evet.
üç kademe.
Yani şöyle açıkçası mesela bazı şeylerde direkt konuya geçip ölümle alakalı sorular var. Biz çok fazla onu cevaplamak istemedik çünkü çok manifest manifest atıyorum.
Aynen.
Yarın ölürsen ne?
Yani
Şimdi ben niye bunu manifestleyeyim, anladın mı yani?
resmen şey diyorsun hani ben mesela ne bileyim, ne şimdi yine de söylemeyeyim. <laughs> Şöyle şöyle öleceğimi düşünüyorsun falan. Bu arada Damla bana çilek aromalı Türk kahvesi yaptı.
Bu arada çilek, çilekli ve narlı Türk kahvesi bulduk.
Hayatımda içtiğim en güzel şey.
Araya önemli bilgiler diye bunu koyacağım.
<laughs> Kamu spotu.
Bayıldık. Ablama hatta gidip stoklayayım diye ablam bizi aradı.
Çok güzel.
Önümüzde de çilek var.
Gerçekten. Evet.
<laughs>
otuz altı soru değil ama altlarına koyarsın herhalde soruları zaten.
Yani kaç tane olacak bilmiyorum. on iki on üç tane cevaplarız diye düşünüyorum.
Aynen. Aynen. Öyle seçmece yaptık biraz.
Aynen.
Bu arada Damla bazı soruları görmedi.
Ya bazılarını görmedim.
Evet.
Bazılarını da bu Sude izlediğini söyledi.
Bazılarını sordum.
O ilk izlediğinde birkaç tanesini bana örnek vermek için söyledi. Hani o zaman baktım.
Evet. Ama ilk sorumuzdan başlıyoruz.
Yay.
Soruyorum.
<laughs> Evet.
Hazır mısın? Bu ölmüş de olabilir herhalde. Fark etmez. Hani dünyadan biriyle bir akşam yemeği yiyeceksin. Kim olmasını isterdin?
Ya yalan söylemeyeceğim. Sude bana bu soruyu ilk sorduğunda ki dün gerçekten hep beraber otururken sordu.
Sordum.
Ben Marilyn Monroe dedim.
Evet.
Çok zeki bir kadındı ya yani.
Ama çok zeki bir kadın diye geçiyor zaten.
Evet ya onun zekasını gerçekten oturup hareketlerine bakarak onun zekasını nasıl kullanıyor diye onu incelemek isterdim ilk sorduğunda.
Evet.
Ama ikinci sorduğunda herkes şey diye ce- cevap verdi bu soruya.
<laughs>
Atatürk diye cevap verdi.
Masadaki herkes Atatürk dedi. Böyle.
Sonra dedim ki evet Atatürk'te ya üzülürüm ben, ağlarım <laughs> Atatürk'le ya.
Damla diyor ki böyle.
Atam bir sarılayım. Ne olur.
<laughs> Damla diyor ki Atatürk mü? Ama ben onunla yemek yiyemem. Ben ağlarım falan.
Ağlarım yani gerçekten.
<laughs> O yüzden Marilyn Monroe.
Ama sonradan siz düşününce Atatürk'le de yemek yiyebilirdim.
Evet.
Yani bir Marilyn Monroe bir Atatürk diyorum. Ünlü olmak ister miyim? Ünlü olursam nasıl bir yolla ünlü olmak isterdim?
Hı hı. Hı hı.
Her zaman e, hayatta Bir şeye fayda sağlamak için geldiğime inanıyorum. Mesela benim influencer olmak istemeyi seçmemin sebebi belli bir kitle ya da insanlara fayda sağlamak ve bunu severek yapmaktı.
Evet.
İlk amaç. Yani influencer olarak ünlü olmak isterim kesinlikle.
Influencerların linç alanı çok geniş.
Evet, bunu dün ablamla konuştuk.
Çok geniş yani.
E, neden mesela şu da var. Neden bütün hayatımı herkese sergileyeyim?
Ha.
Sürekli bir negatifliğin, işte yok ağzın yamuk, burnun kötü, saçın kıvırcık bilmem ne gibi şey içinde saçın kıvırcık.
Aynen. Benim kaşlarının rengi falan. Özür dilerim yani böyle doğdum. <laughs> Gerçekten affedin.
Ya ama işte bak benim influencer olduğum şey de tabii ki illaki güzel kalıp, bir güzel kalıbına giriyorsun. Onu, o hatta bence yılın vermiş olduğu bir şey.
Evet. Evet.
Hiç influencer olma, Instagram'a, sosyal medyaya gir, o güzel kalıbına girersin zaten.
Mesela şu an dünyada çirkin kız, çirkin insan mesela. Böyle bir şey kalmadı. Anladın mı? Herkes güzel. Şu an yani ne demek istediğimi anladı bence izleyenler de senden.
Yani düşüncelerimi insanlara yapıp mesela belirli bir güzel kalıbına girmek istemezdim. Tabii ki herkes nasıl istiyorsa öyle e, yaşasın.
Hı.
Estetik istiyorsan estetik yaptır ama gerçekten sırf insanların o düşünce kalıpları için bir ortama girmek beni çok yanlış hissettiriyor.
Ay ne güzel konuşuyorsun.
Evet. Yani o yüzden de belki ay utandım.
Güzel. <laughs> İltifat alınca ben.
Ay, yani bu kızı ben seviyorum gibi değil, çok güzel gibi değil de bu kız bana yes.
<laughs> Yaptığı işi seviyorum gibi. Mantık. Bence de bak. Ben ikna oldum.
İkna ettim değil mi?
<laughs> Evet, diğer sorumuz.
Kızı.
Bu benim cevabım direkt hayır buna ve soruyu görünce insanlar böyle mi yapıyor diye düşündüm ama yapıyorlarmış. Bir telefon konuşması yapmadan önce ya da önemli bir konuşma toplantıdan önce mi artık bilmiyorum. Bir böyle diyeceklerini tekrar eder misin? Bir prova alır mısın? Neden?
Şimdi.
Yapıyor musun?
Hayır bak şöyle düşün, şöyle düşün, size de söylüyorum. Neyle konuşacağım? Mesela ben patronumla konuşacaksam ve ciddi bir iş insanıyla ya da e, büyük bir şeyle konuşacaksam, bankayla mesela bankayla yapacağım ki hayır kredi kartımı iptal etmek istiyorum çünkü onlar çok zorluyor ya diyeceksem bunu bir küçük şey ama tutup da prova, prova, prova yapmam.
Ha. Sinirlen. Ya biraz takıntı mı?
İnsan kalbi kırmayı hiç sevmem. Yani en sevmediğim şey birinin kalbini kırmak. Gerçekten hiç hiç hoşlanmıyorum kimsenin kalbini.
Ya.
Biriyle de telefonda konuşacaksam kelimelerimi çok iyi seçebilmek için önden bir ya işte ne diyecektim? Hmm, bunu de, bunu de, tamam bak bunu de, sakin ol, bunu de derim.
Hmm.
Ama böyle gerçek anlamda uzun uzun prova yapmam.
Yani prova yapma gibi değil. Ha, değil mi?
Önden bir küçük düşünürüm ama.
Yani bence onu soruyor bu soru çünkü.
Arkadaşlarımla hayır bu arada.
Yani. Evet, bu soru <laughs>
Abi azıcık göbek atalım. <laughs> Göbek atalım.
biz bu soruyu aramızda çok tartıştık.
Evet.
Mesela senin için perfect day tanımı nasıl olmalı?
Ya bir şey söyleyeceğim. Bak ilk sana söylediğim gibi söyleyeceğim bu arada.
Anlat. Evet.
Böyle kime göre perfect değil, neye göre perfect değil. Şimdi benim perfect day'lerim de böyle bir dallanıyor, tamam mı?
Evet.
Mesela fayda sağladığım bir perfect day. Kendimi mutlu ettiğim bir perfect day. İşte insanlık için e, güzel şeyler yaptığım perfect day. Bomboş bir perfect day. Yani.
Bence bu şey senin yani kendini çok E, zirvede çok mutlu, iyi hissedeceğin bir an.
İyi hissettiğim. Şimdi ben her gün mutluluğu seçerim. Bu da şey demeyeceğim, klasik yani bence bu klasiktir işte o gün başarısız, para kazandım bilmem ne falan.
Mutluluktan ben.
Hayır.
Hı hı. Yok bence de yok.
Ben gerçekten gitmek istediğim, yurt dışında olsun yurt içinde olsun fark etmez. Gitmek istediğim bir yere gidip hunharca gezersem o gün benim için kim ne olursam olayım yani yanımdaki insan zaten doğru seçtiğim insandır diye düşünüyorum Perfect Day için. O gün çok mutlu olurum ve benim Perfect Day'im olur. Senin
Bir ödül aldım. Ne bileyim ben biraz bu ara akademi...
vizyon
<laughs> Hayır yani bayağıdır peşinde koştuğum ve sonunda hani ona ulaştığım e, gün gibi. Ama bunu şey gibi düşündüm ben.
çok iyi değil mi? Çok, bak bir şey söyleyeyim, çok vizyonlu bir cevaptı.
Yani ben bu ara biraz şeyim. İşte o kongre, <laughs> bu konferans falan biraz. <laughs> Üniversite falan.
E, kuzenim bu arada dünyada tanıyıp tanıyabileceğiniz gerçekten en çok kendini geliştiren, gezen, tozan, kendini geliştiren, sürekli bir şey öğrenen bir insan olduğu için.
<laughs> Utandım.
Ablam da öyle, hatta size ne diyeceğim, kuzenimle ablam yan yana gelsin aynı kişi konuşuyormuş gibi beş dakika sonra asimile oluyorsunuz aralarında.
Evet böyle gerçekten ya özür dileriz.
Ben bazen şey oluyorum ya,
<laughs> Dışlıyoruz. Ne diyorsunuz anlamıyorum falan diyor.
kendi aralarında bir dil kurmuşlar. <laughs> Asla anlamıyorum.
<laughs> O gerçekten doğru. <laughs> Ben direkt böyle bir gün hayal ettim ama sonra düşündükçe düşündükçe hani bunlar biraz da akademik ya. Hani onlara bir şekilde ulaşır da böyle perfect day deyince aklıma şey geldi. Ailemle ne bileyim seninle falan Gamze'yle böyle gerçekten çok uzun zamandır görmek isteyip bir türlü göremediğim gidemediğim bir yere gittiğim ve para sıkıntım olmadan beğendiğim her şeyi böyle fiyatına bakmadan aldığım hani ekonomik özgürlük.
Ya zaten perfect day'in de o gün sen mesela istediğin yere gittiyse rahat olursun ya.
Rahat olmam lazım. Değil mi?
Kısmazsın kendini.
Hani her anlamda rahat olduğum bir gündür benim için herhalde ya. Şimdi bu soru güzel bir soru ama herkes bence aynı cevabı veriyordur. Farklı bir soru, farklı bir cevap veren var mıdır? Zannetmiyorum.
Ben herkes miyim? Tamam tamam.
Ya bu soruda umarım herkessindir.
<laughs> Susuyorum, tamam tamam.
<laughs> Şimdi şöyle, doksan yaşına kadar yaşıyorsun. Son altmış yılında otuz yaşındaki bir insanın bedenine mi sahip olmak istersin, zihnine mi?
Aa, ama bu biraz basic yani şey cevabı çok okey.
Cevabı evet, çünkü diğer türlü korkutucu olur.
Şimdi şöyle doksan yaşın, altmış yaşındayım. doksan yaşıma kadar yaşayacağım.
doksan, doksan yaşındasın. Son altmış yaşını, yani otuz yaşından sonranı otuz yaşındaki birinin zihniyle mi devam etmek istersin, otuzundan sonra doksana kadar bedeniyle mi?
Şu an ha, otuz yılımı. Ha, ha. Hayır, bedeniyle. Çünkü neden? otuz yaşındaki bir beden daha fit, daha... Bu arada yirmiler daha da iyi olur tabii ki ama...
Size katılıyorum. Evet, ben.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ben zihnin hani gelişiyor, devam ediyor ama bedenin otuz hani dinçsin yani, bu soru bence direkt cevap belli zaten.
Kesinlikle. Evet yani ben...
Evet, bu soru güzel bir soru. Tahmin de ediyorum senin cevabını ama bakalım doğru mu tahmin ediyorum. Hayatında en çok ne için e, minnettarsın?
Aa, tabii ki ailem.
Ben de.
Ya, minnettarlıyım aileme. Çünkü neden? Bana mükemmel şeyler kattılar.
Ben de ailem.
Zorluklar oldu, kolaylıklar oldu. Sağladıkları her şey için şu anki Damla Dalay olduğum için çok mutluyum. Hani yine yaşamak isterdim biliyor musun? Her şeyi. Ya bambaşka bir insan olarak doğmak isterdim. Yani Damla Dalay olmayarak. Ya da aynı benliğimle hayata tekrar gelmeyi isterim.
Hmm.
Bu arada mükemmel günler geçirmedim tabii ki de. Hani böyle diyorum işte el bebek gül bebek.
Yani. E,
Ben karşısında direndiğim için şu an bu karakterde bir insanım ve ben çok Doğru olduğunu düşünüyorum.
Bence de.
En büyük minnettarlığım aile.
Evet. Aynen, benim de aile.
Çünkü ya psikoloji altyapısı, temeli, küçükken yaşadığın şeyler, her şey ailede kuruluyor yani.
Ya sen ailensin. Bu her ne kadar bu arada bu sabah kahvaltı yaparken Damla'ya onu anlattım orada.
Ne yaparsan yap.
Psikiyatristi dinledim. Şey diyor hani gelip böyle annemin, babamın artık her neyse şu şu huylarını sevmiyorum ya da ailenin bazı hareketleri böyle bir iz bırakmış, travma yaratmış vesaire. Psikiyatrist şey diyor. Hani o şikayet edenlerin bile günün sonunda bir şekilde anne babalarının o kardeşlerin yani birlikte büyüdüğü, birlikte o gelişti e, insanların bir ortalaması, başka bir versiyonuna dönüştüğünü söylüyor ve dedim ki evet yani ben de Allah'ım yani.
Ben buna çok inanıyorum bu arada. O da nedenmiş biliyor musun? Olursa olsun mesela bir katilin e, çocuklarının katil olması, insanların iyi çocuklar e, yapması. Çünkü neden biliyor musun? Sizin doğrularınız ve yanlışlarınız, doğru sisteminiz küçükken, küçük yaşta kuruluyor. Yani anne babanız yanlış bir şey yaptığında da onun yanlış olduğunu bilseniz bile bilinçaltınız onu küçükken doğru bir şey olarak algılayıp ileride yapılası olarak görüyor.
Evet.
Yani temeller o kadar küçük yaştan kuruluyor ki aslında düşününce.
Evet, evet.
O yüzden de yani sen ailenin yarattığı kişi oluyorsun, anladın mı? Doğrun, yanlışın, hareketlerin çok önemli aile.
Doğru, aynen doğru olabilir. Ya psikoloji çok acayip bir şey. Ben ablası Gamze psikoloji alanında.
Benim ablam psikiyatri üstüne yüksek lisans yapıyor, psikiyatri hemşirelik üzerine. Ve gerçekten yani ablam bize çok şey kattı ya. Sürekli anlatıyor.
Gerçi onunla oturup böyle sabaha kadar yapılan psikolojik deneyler hakkında falan konuşuyoruz ve çok acayip şeyler var ya.
Abla seni seviyorum.
Ben de.
<laughs>
<laughs> Diğer sorumuza geçiyorum o zaman.
Hadi geç.
Yetiştirilişinde bir şeyi değiştirmek istesen ne olurdu? Hı.
Hmm, bak daha deminki soruya verdiğim cevabı vereceğim şu an, hazır mısın?
Neyi?
Zaten yetiştirir şimdi bir şey değişseydi eğer ki şu anki Damla olamazdım. İlk olarak bu.
Ha, hiçbir şeyi değiştirmek istemiyorsun.
Ya ama işte bu da hayır. Yani bilemedim.
Aklıma şey geliyor. Annemler bizi, bu arada bunun şu anda çok avantajını da görüyorum. Hatta ama dezavantajı da olduğunu düşündüğüm için bunu söyleyeceğim. Biraz fazla korumacı yetişti.
Ha, size.
Ben çok özgürdüm biliyorsun. Öyle aman oraya gitme buraya gitme gibi bir kısıtlamadan bahsetmiyorum. Bilmem kaç yaşına kadar hiç küfür duymadan falan büyümekten bahsediyorum. Hani biraz dünyaya kapalı mı desem. Ben mesela ilk liseye ya da üniversite falan geldiğimde hani dedim ki aa mesela mesela hani bu içki içersem ne olur falan.
Ha, korumacı dediğin öyle.
Hani çok kapalı. Anladınız mı? Kapalılıktan kastım kısıtlama, özgürlük, özgürlüğü kısıtlama gibi bir şey değil de.
Zaten öyle bir şey asla değil bu arada.
Böyle aynen mesela ailem de <laughs> hani ailem de zaten mesela alkol almadığı için sigara yok falan.
Hemen teyzemi koruma. Asla.
Ben böyle büyük şehre de gelmenin etkisi var.
Küçük şehirde yaşamın etkisi de var biraz, biliyor musun?
Aa, evet ya o benim annemle babamın beni yetiştirişinden değil.
Annemler bence burada yaşasaydı bambaşka olurdu.
Bence de. O ailelerimizi değiştirmek istediğimiz bir şey yok yani kısaca aslında.
Aynen. Ne diyormuşum?
Biliyorsun.
Dur aşkım. Akraba dedikodusu. <laughs> Ay çok ayıp.
Bu soruyu sana da söylemedim. Kristal bir top olduğunu düşün. Bu kristal top sana kendin hakkında, hayatın hakkında, geleceğin, yani önemli değil.
Elimde mi kristal bir top var? Tamam.
Bunlar hiç önemli şeyler değil.
Çünkü kendimi kristal bir top olarak <laughs> düşündüm.
Geleceğin, hayatın senin hakkında yani ne merak ediyorsan, ne bilmek istiyorsan sana bu kristal top bunun cevabını, doğru cevabını, gerçek cevabını verecek. Ne sormak istersin?
Ay sana bir şey söyleyeyim mi? Gelecekle dair hiçbir şey sormak istemem.
Ben de sormam.
Çünkü neden? Şöyle bir, benim şöyle bir şeyim var her zaman.
Ben de sormam.
Geleceğe dair bir şey bilsem bence. Ee, ya bu arada ölüm falan değil mesela atıyorum burada bunu olacaksın şurada. Ya hayatım için hem çabalarım gibi hem de çabalamam gibi. O çabalamam ama beni korkuttuğu için geleceğe dair bir şey görmek istemem.
Ben de şöyle düşünüyorum. Eğer gelecekte ne olacağını bilirsem şimdiki kararlarım onu yine etkiler. O yüzden ben gelecek hakkında bir şey gelecek hakkında bir şey sormam o yüzden.
Kesinlikle. Aynen demeye çalıştığım şey buydu. Ya ne sorardım Sude bilmiyorum.
Dur şunu. <laughs>
Hocam komik bir şey söyleyeceğim cevabını. Çocuğumun cinsiyetini öğrenmek isterdim. Evet aynen.
Aa, e güzel.
Güzel. Şöyle neden ben büyük şeyleri öğrenmek istemiyorum, yaşayarak görmek istiyorum ve bir riskli olduğunu düşünüyorum.
Dedikten sonra.
Mesela anladın mı?
Bence de çok riskli.
Falcıya soru sorar gibi şöyle bir soru sorabilirdim. Şu anda kadar hedeflediğim bir yol var. O yolun sonunu görebilecek miyim?
Ben gelecekle ilgili soru sormazdım da. Geçmişte mesela. Atıyorum bir şey olmuştu. Ben böyle düşünmüştüm ya. Orada mesela biri ne düşünmüştü gibi.
Ha öyle sorular da mı var?
Anladın mı? Ne istersen sorabilirsin.
Belki öyle bir şey sorabilirim.
Ben öyle bir şey sor. Ee, uzun zamandır hayalini kurup yapmadığın bir şey ve neden yapmadın?
Ha, düşünebiliyor muyuz? <laughs>
Benim aklıma direkt bir şey geldi.
Ya uzun zamandır hayalini kurup yapmadığım şey YouTube bir, e, bir de Instagram'da video çekmek ikiydi. Çünkü e, ya devamlılığını getirmiyorum.
Benim de YouTube'du.
Yani getirmiyorum değil, getiremiyorum gibi.
Sonra ben onu fişfikledim.
Ama bahane de gibi. Evet mesela bak senin açık konuşacağım, senin YouTube açman beni itti.
Evet. Evet.
Dedim ki ya Sude yaptı ben de yapabilirim. Sude bana destek olur. Yani direkt kafamda onu şey yaptım.
Hı.
Dedim ki ya Sude bana destek olur. Hani bu konuda anladın mı?
Tabii ki.
Birbirimizi ittiririz dedim. Bir bu.
Evet.
İki de şey gerçekten uzun zaman kendimi geliştirecek şeylere çok itiyorum. Mesela ben bir senedir dans eğitim, eğitim almak istiyorum.
Evet.
Daha bir senenin sonunda flamenco dans, dans eğitimini aldım.
Doğru.
Bir ay geçtim sonradan ama. Ya mesela bunu adım atmayı bazen de çok geç kalıyorum. Instagram, YouTube'a video atmayı erteliyordum. Yani kes şu an hala erteliyorum diyemem ama YouTube'u biraz erteliyor olabilirim.
Hı.
Yani neden yapmadım da şu yüzden yapmıyorum.
Yani.
Ee, bahane buluyorum arkasında. Bahane bulduğum için de bir şeyleri yapmıyordum. Yapmıyorum da hala. Yorgunum. Yorgunum. İş hayatıyla bu YouTube videodur. E, öğrenciyken bence sınav haftasını geç. Sınav haftası dışında daha kolay olabileceğini düşünüyorum ama iş hayatında sürekli bir memur gibi özellikle çalışıyorsanız, hani sekiz beş e, çalışıyorsanız bir şeyleri yapmak bir tık daha zor olabiliyor tabii ki.
Katılıyorum. Ya benim bayağıdır YouTube vardı. Ona girdim işte.
Ha evet, senin senin ne?
Bir, te- bir de ya ben keman çalıyorum. Ama bayağıdır çalmadım.
Güzel çalış. Erteliyorsun mesela, neden?
Erteli. Uzun süre çalmayınca sanki elime alınca artık o eski şeye dönemeyeceğim gibi geliyor. Ki bisiklete binmek gibi hani alsam döneceğim ama işte o hissiyat. O yüzden ertelemeyeceğim ya. Çalış. Hayattaki en büyük başarın ne?
Çok zor soru.
Bence de bu zor.
Bence ben bu soruya cevap vermek için çok gencim. Ne düşünüyorsun bunu?
Ya valla. Hani şu an ikimizin de şey üniversite kazanması falandır. Ben...
Söyleyeyim mi? Buldum.
Hmm.
Hayattaki en büyük başarım bence şey bir nokta sekiz, bir nokta sekiz milyon izlenen benim bir videom var Instagram'da.
Söyle. Aa, bak olabilir.
Hatırlıyorum Anıtkabir'de çektiğim. Bence en büyük başarım şu zamana kadar. Ya tabii ki üniversite kazanmak, okumak, hani büyümek bilmem ne bunlar çok büyük bir başarı da.
Güzel.
Ama onun dışında spesifik bir şey alacaksak o bir nokta sekiz milyonluk video.
Evet evet. Sen bir de işlere girmek istediğin için bir de Instagram'ın başındayken falan bu senin için o zaman çok mutlu.
Aynen. Mesela işe girmek de benim için bir başarıydı gibi gibi. Anladın mı?
Evet evet. Aynen. Arkadaşlık senin için ne ifade ediyor?
Bence arkadaşlar sizin seçtiğiniz ailedir. Eğer doğru dostluklara eriştiyseniz, ki bence çoğu insan doğru dostluğa erişemiyor.
Evet.
Ben buna da çok inanıyorum. Doğru dostluğa eriştiyseniz arkadaşlık sizin kendi seçtiğiniz ailenizdir. Bazı şeyleri ailenize anlatırsınız, bazı şeyleri arkadaşlarınıza anlatırsınız. Yani ailenize anlatamadığınız şeyler olursa diye söylüyorum.
Ben de kardeş diyecektim.
Aa, çok iyi cevap.
Direkt. Arkadaşlarım benim kardeşim gibi ya.
Evet.
Deep question'lara geçiyoruz. Hazır mısın?
Zip, oh yes.
Ailenle ne kadar yakınsın? Nasıl bir ilişki var aranızda? Ve çocukluğunun e, diğer insanlara kıyasla daha mutlu geçtiğini düşünüyor musun?
Şimdi ailemle yakın olduğumu düşünüyorum. Annemle ablamla da gayet yakınım.
Evet. Yakınsınız da.
Yakınım ya. Ben yakınım yani.
Evet.
Bir şey problem olduğunda anlatıyorum.
Aynen.
Bazen problemleri kendi içimde tek başıma çözdüğümde oluyor. Ama gerçekten ailemle yakınım. Ee, bir diğer soru neydi? Çocuk.
Diğer insanlardan daha mutlu bir çocukluk geçirdiğini düşünüyor musun?
Ya bu soru çok derin. Bilemedim. Yani şöyle, kesinlikle mutlu bir çocuk. Ben mutlu doğdum.
<laughs> Evet ya, sen gerçekten içinde var.
Gerçekten. Ben bir de mutlu bir insan olmayı tercih ediyorum.
Evet.
Mutluyum yani, ne olursa olsun mutluluk bence seçilmeli. Şöyle, şöyle araya hemen bir dipnot. Hayatınızda gerçekten mutsuz edebilecek şeyler varsa, büyük şeylerden bahsediyorum. Hastalık. Yani sizin gerçekten değiştiremeyeceğiniz, dışındaki sıkıntıların ve çözülebilir dertlerin çok büyütülmemesi gerektiğini ve mutluluğu tercih edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Yani. Evet evet. Ya
Ve ben hayatımda mutluluğu tercih etmeyi seçiyorum.
bence.
Herkese de bunu öneriyorum çünkü yarın bir gün, yarın ölsem neden işte bunu almamıştım, neden şunu almamıştım demeyeceğim de şunu söyleyeceğim. Neden iki dakika daha gülmemişim? Neden sevdiklerimle beraber olmamışım? Öyle değil mi ama Sude? Yani neden mutlu olmadım dersin ölsem mesela.
Evet evet katılıyorum.
O yüzden mutlu bir çocuk olduğumu düşünüyorum yani. Mutluydum, evet, mutluydum. Mut-, bana da mutluluk sağlandı bence. Tabii ki zorluklar vardı. Çünkü herkesin hayatta zorluk var. Kimin hayatta zorluk yok?
Evet yani.
Ama yani ailemin bana sağladığı çok büyük mutluluk vardı yani. Hala da var.
Evet. Güzel. Annenle olan ilişkin hakkında ne düşünüyorsun? Ne hissediyorsun?
Annemle olan ilişkim yok.
<laughs> Miko.
Annemi çok seviyorum. Allah yani her zaman yanımda eylesin mi denir.
Amin.
Öyle. Daha spesifik birinden bir söz kurmak istemedim.
Amin.
Annemi çok seviyorum canım annem.
Hı, aynen. Benim de aynen.
Annem
Şu cümleyi tamamla. Keşke nokta noktayı paylaşabileceğim birine sahip olsaydım.
var.
Her anı <laughs> paylaşabileceğim biri var. Ya ablam evlenince belki bir şey buruk olacak diye düşünüyorum.
Ama o yine mesela arayıp paylaşabileceksin. Hani anlatamayacağım bir sıkıntın var. Bir tek onu anlatabilecek biri olsaydı falan.
Mesela bu bence kardeşsiz bir e, çocuğun şeyi olabilir.
Bence de. Onun için biraz daha deep olabilir.
Sorusu olabilir. Ben mesela kardeşle büyüdüm.
Şu an biz...
Ablamla her şeyi paylaşırız. Nasıl biliyor musun? Mesela biz bir cips alırız. Ben cipsin yarısını yerim hala. Ve cipsin bir tanesini yemem.
Değil mi ya?
Bırakırım. Ablam evde değilse bırakırım.
Kardeş şeyi.
Eve bir şey alındıysa e, mesela atıyorum bir krem mi aldım?
A- aynısı.
Ablam görecek. Ablam da ablama da alırım. Sadece şeye çok üzülüyorum e, bazen. Çok çok yakın arkadaşlarım benim yurt dışında yaşamaya başladılar. Yani yurt dışında yaşamaya başladılar değil mi?
Evet.
Yurt dışında okumaya gittiler. Bazen böyle ciddi anlarda böyle hani arayıp hemen buluşalım mı yapamadığıma çok üzülüyorum. Ama hani onu da o an uzaktan paylaşabilirim.
Evet. Ama o bir dönem ya. Aynen.
Güzel olsun ya. Videonun sonunda şükür edip kapatacak.
<laughs> Harbiden bu arada. En son ne zaman ağladın?
Ay ben çok ağlarım.
Ama şey bu arada, nedeni falan sormuyor bu arada. En son ne zaman ağladın yani?
Ee, bir ay önce ağladım ya.
Bilmiyorum. Ben hatırlamıyorum en son ne zaman ağladım.
Teyzem arıyor. Ağlamak güzeldir bence.
Ondandır. Ya ben de ya hiç, ben önceden kendimi çok kasıyormuşum. Onu fark ettim şimdi. Böyle mesela bir şey oluyor ya hani ya dur hani ağlamayayım falan. Şimdi var ya o, o şey olmadan <laughs> her şeye.
Cayır cayır. Ya ben de hala şey var ama çok insanın önünde ağlamaktan hoş yani. Annemlerin bile yanında ablamların falan hoşlanmam çok.
Aynen ben de. Her şeyin evinin içinde ve evin yanıyor. Tamam mı? İşte sevdiğin insanları ne bileyim evcil hayvanın varsa falan yani o tarz şeyleri kurtardın.
Herkes çıktı. Hı.
Aynen. Bir şeyi daha kurtarabilme hakkın var. Ne olur neden?
Ya telefonumu alırım ya. <laughs> Arkadaşlar telefonum.
Ya herkesin zaten artık bu devirde ilk telefon, iPad, ne bileyim manevi bir soru olsun bence bu ya.
Yani
Çünkü herkesin telefonudur zaten şu an.
sen cevapla ben söyleyeceğim.
Ya ben şöyle, benim ilkokulda yazı yazmayı böyle yeni yeni öğrenirken hocam hani her gün yazı yazdırmak için bize bahane bulmuştu. Günlük nasıl tutulur, şöyle yapılır falan. Size ödev veriyorum. Bir ay boyunca günlük tutun dedi. Sonra o işte biz o ödevi yaptık filan. Arkadaşım hani ödev bitti bıraktılar. Ben bırakmadım ve ilkokuldan beri günlük tutuyorum. Şu anda hala tutuyorum. Ve böyle benim bütün hayatım o üç defterde şu an.
Oha.
Geldiğinde gösteririm sana.
Çok güzel.
Ben direkt onları alırım böyle. Çünkü hani her şey var orada şu an benim hayatımda.
Ay fotoğrafları alabilirdim belki çocukluğuma ait.
Eski fotoğraflar falan alınabilir. Ay doğru olabilir.
Fotoğrafları alabilirdim.
Evet mantıklı.
Çünkü bitti mi?
Bitti. Bitti. Kaç soru oldu acaba? Yaparken bakarız ona.
Sence kaç oldu? Bence on on ikisi var ya.
Bilmiyorum. Bir aynen onu geçmiştir.
Samimiyetimiz artmıştır diye düşünüyorum.
Harbiden. Ya sorulardan beğendiklerinize böyle ilginizi çekenleri yorumlara siz de cevaplasanız harbi cevaplarım.
Çünkü ben merak eder okur beğenirim yani.
Evet.
Çok hoş.
Böyle tanımadığım insanlar yazınca zaten ekstra mutlu oluyorum ama hepsini okuyorum deli gibi.
Ben de okurum ya. Ya teşekkür ederim canım kuzenim.
Bana da gerçekten. Rica ederim, ne demek.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, başka video fikirleri varsa aklınızda bize yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Hadi sonra. <laughs>